Burası Yüksel Ceylan A Ş, Çankırı, Çorum, Kastamonu, Ankara, New Holland Bölge Bayi. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir traktörümüz T dört yetmiş beş S. Yeni nesil çevreci bir motor, Common Rail motor. Güçlü ve çevreci motoruyla T dört S serisi yeni gözdemiz olacak. Evet, yetmiş beş beygir bir traktörümüz, üç silindirli. İdeal orta sınıf çiftçi için çok güzel bir traktör. Evet, istenilen tüm özellikler, konfor, verim, sürüş ve yakıtı az yakan bir traktörümüz. Evet, on iki ileri on iki geri vites seçeneği. Gayet konforlu, güzel bir kabin. Evet, sahip olduğu özellikleri sayesinde geniş ekipman gamı ile çalışma olanağı sunmaktadır. iki bin yedi yüz üç bin kilogram kaldırma kapasitesi vardır. Arka dört çıkış. Artırılmış güvenlikle maksimum konfor sağlar. Gayet çok güzel. Orta sınıf çiftçi için ideal bir traktör. T dört nokta yetmiş beş S Common Rail motor. Evet, ismimiz markamız, ismimiz kalitemiz, ismimiz referansımızdır. Yüksel Ceylan A Ş.